Hadi açın kapakları. Vay! Jöle ve çikolata küreleri. Mükemmel. Bu bir lezzet patlaması. Ve görünüşe göre Rina çok mutlu. Bir fikrim var. Hey, oynamak ister misin? Git getir. Ha, şimdi iki farklı lezzet topumuz var. Şimdiye kadarki en iyisi. Aha evet. Popit pastaya benziyor. Düşünme şeklini beğeniyorum. Ama çok iyi biliyorsun ki Rina bu durumdan hiç mutlu olmayacak. Görünüşe göre buna tamamen değdi. O geliyor. Ah, bu can sıkıcı. Ah! Hadi ama kızım. Hayır, Nena, sen görürsün. Rina? Bu da ne? Çekirdek makinesi işte geliyor. Piu, piu, piu. Teşekkürler. Ah, gizemli savaşçı. Rina, sen çok akıllı bir kızsın. Olamaz. Ah, bunu sen istedin. <laughs> Vay, çok iyi görünüyor. Hadi açın şu tepsileri. Ah baby, süslü bir çikolata mı? Peki Rina için? Hiçbir şey mi? Bu hiç adil değil. Ha, en azından Nena'nın hayatının en güzel zamanını geçireceğini biliyoruz. Bir fikri var. Al şu altını. Ah, sen bir dahisin. Harika. Altın ışıltılı pasta. Şimdi bu kötü çocuğu kırma zamanı. Vay! İçinde daha fazla çikolata var. Aman tanrım. Bu şimdiye kadarki en iyi gün. En azından Nena için. Rina, kaçırıyorsun. Harika, harika. Bu göz bebekleri nereden geldi? Hiç önemi yok. Onlardan nefis bir pasta yapıyor. Aha! Bekle. Bir fikri var. Kurut. Dur bakalım. Hey altın kız. Çok şık görünüyorsun. Ha? Dondun mu? Yeni metalik görünüme bayıldım. Hiç endişelenme. Pastan benimle güvende. <laughs> Sırada ne var? Vay! Jöleli göz bebekleri. Tabii Hayley'ninkinin sadece bir balon olması dışında. Nena gerçek lezzete ulaşmış durumda. Ah, harika. Hayley, üzülme.
Ha? Sanırım orada bir şey var. Açmaya çalış ve gör. Bu büyük iğneyi kullanalım. Bam! Yuhuu! Tüm bu gözleri dene bakalım. Adeta bir bayram havası. Onlar jöle mi Nena? Evet ve görünüşe göre karşı tarafa doğru hücum ediyor. Hey! İkinci plan. Pop tüpleri bizi sakın hayal kırıklığına uğratma. Hey, işe yaradı. Hey! Aa, çok güzel. Ama bence başka bir şey daha var Nena. Hayley bu çubuklarla ne yapıyor? Aa, şeker hırsızına karşı duvar örüyor. Nena, bu gözetleme kulesini yıkmayı mı planlıyorsun ha? Atıştırmalıklara devam. Ha? Ah hayır, kuleyi yiyor. Hayley, baksana. Her şeyi sildi süpürdü. Nena, sana ne oldu? Hazırsanız gidelim kızlar. Mel'in gökkuşağı şekerli pastası var. Peki Jess'in neyi var? Ha? Ah, olamaz. Bu kesinlikle işimize yarayabilir. En azından bu harika pastaya bir göz atabiliriz. Tadını çıkar Melanie. Vay canına ve şimdi tadım zamanı. Pekala Jess. Acaba içinde bir şey var mı? Ha, bir fikrim var. Ha? Pop tüpleri kullanmanın zamanı geldi baby. Ha! Bu kız adeta bir şekerli elektrikli süpürgesi. Ekstra bir ücret ödemeden temizlik. Rica ederim. Çok komik. Hadi yiyelim. Ha? Bu kız ne yapıyor? Çok havalı. Mel tatlılarının bittiğini fark eder. Hadi pişirelim. Ha? Soğan mı? Mel, pastadan bahsediyoruz. Soğanların bu pastayla ne ilgisi var? Ha. O koku. Aman tanrım. Zavallı Jesse'nin gözleri yaşarmaya başladı. Vay canına, Jess'in gözyaşlarına şekerler eriyor. Ağlama tatlım. Biraz tuzlu olabilir ama yine de pasta harika görünüyor. Teşekkürler. Mel.
Zamana meydan okuyor. Bakalım burada bizim için ne var? Evet. İki tane pasta ve sakız makinesi. Aman tanrım. Ama biri kesinlikle diğerinden daha büyük. Üzgünüm Eli. Kahretsin. Onunkinde sadece bir avuç var. Bu arada Jess'in süper sakızlı makinesine bir bakın. Hayal edebileceğiniz tüm şekerlemeler var. Ah evet. Sadece şu bebekleri dışarı çıkar. Bozuk paraya gerek yok. Vay! Oh, oh! Onları pastanın üstüne koy. Görünüşe göre kızımız çok memnun. Ah, bu harika. Sen ne yapacaksın Eli? Buldum. Sakızını şişiriyor. Aman tanrım, bu çok büyük. Ah, sihirli balon. Vay canına. Şimdi çatallarınızı çıkarın. Pat! Ve işte orada hayal edebileceğiniz tüm baloncuklu sakızlar. Harika işte kızım. Limonları limonataya çevirmeyi biliyorsun, orası kesin. Hayat iki kız için de harika. Ama Jess bundan memnun değil. Ha? Bir huni çıkarıyor. Hey, El! Bana katkıda bulunmak ister misin? Evet diyor. Şimdi Jess'inin bolca ikramı var. Yakın zamanda süper bir balon görecek miyiz? İşte geliyor. Uçmadan önce dur. Veya olur böyle şeyler. Çok yapışkan. Temizlik zamanı değil mi? S. Hales. Neler oluyor? Süslenmesi gereken iki tane pasta görüyorum. Onlara ne çizeceksiniz? Görünüşe göre Hayley iyi bir başlangıç yapmış. Kurabiyeler. Çok büyüleyici. Çizdiği her şey gerçek oluyor. Bu Jess için de geçerli mi? Öylece durarak Hayley'den bir şeyler çalamazsın. Hayley yeniden çizmeye başlıyor. Onun için problem değil. Pekala. Solucanlı sakızlar. Ah evet. Jess, nasıl böyle bir şey yapabilirsin? İşleri iyice kızıştırmaya başladın. Ah! Pekala. Tekrar çizim tahtasına dönsen iyi olur. Sen bu işi yapıyorsun Ace. Evet, çikolatalı şekerler. Ah Jess, tatlım. Sana biraz ders vermemiz gerekecek. Hayley pastasını yediğini öğrendiğinde seni pişman edecek. Am nam. Aa! İşte bu kadar. Oyun bitti. Hesaplaşma başlasın. Bu nedir Hayley? Ah, içimde kötü bir his var Jessie.
Bir şeylerin silinmesi gerekiyor. Önce eller gitsin. <laughs> Ah, olamaz. Ama bu nasıl olabilir? Sanırım bu sana iyi bir ders olmuştur. <laughs> Yani umarım. Hayır. Ah, aklından bile geçirme. Tadını çıkar Hales. Ah kızlar, aç olsanız iyi olur. Çünkü hamburger zamanı. Evet, Jess'in hamburgeri tatlılardan yapılmış. Çikolata süslemesiyle beraber harika bir hal alacak. Mükemmel. Lezzetin tadını çıkar. Oh, harika. Bu tamamen senin. Ah, lütfen bize tadının nasıl olduğunu söyle. 10 üzerinden 10 puan. Mel'in de özel bir görevi var. Böyle bir lezzet karşısında nereden başlayabiliriz ki? Tabii ki ketçapla. Düşünme şeklini beğendim tatlım. Jess, bununla ne yapacaksın? Bence Mel'e bu uygun. Hala yiyebiliyorken tadını çıkar Mel. Görünüşe göre Jess ketçaba kabartma tozu katmış. Ve şimdi, ah olamaz. Ah, ketçap sıkışmış mı? Bunu anlamanın tek bir yolu var. Aa, Tanrım. Ama bu Mel'i asla durdurmuyor. Hem de hiçbir şekilde. Gösteri devam etmeli. Çok yumuşak. Amina'nın renk değiştiren ahtapotlarına bakın. Vay canına. Keşke Rina'nınki gibi şeker olsa. Oh baby baby. Aç şu şekerlemeleri kızım. Harika. Çok yumuşacık, sakızlı çiğnenebilir. Sıradaki ne? Gökkuşağı bıçağını al ve köpek balığı pastasını dilimle. Şu şekerlemeli olanlar benimdir. Kırmızı kadife pasta. Benimle dalga geçiyorsun. Ne güzel. İyi eğlenceler Rina. Tamam Amina. Bu ahtapotları ne yapacaksın? Bam! Wow! Şekerlemeler, evet. Görünüşe göre her şey yolunda gitmiş ve bunun geldiği yerde daha fazlası var. İşte bu. Şimdi geriye kalan tek şey onları pastanın üstüne koymak. İnanılmaz görünüyorlar. Hadi kızım yiyelim. Nam. Şekerlemeler harika. Ha? Rina? Başka ne olacağını sanıyordun? Lanet olsun. Ah! İzlediğiniz için teşekkürler. Sürekli yeni bölümler geliyor. Bu yüzden abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. İmza ekip.